Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on yedi Ekim Cuma, İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Mübarek cumamız hayırlı olsun. Herkesin inşallah saatleri, keyifleri yerindedir. Bugün iki tane yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Hem İstanbul'da hem Bursa'da. Yani Marmara bölgesinde bugün koşular arkadaşlar. Ee, fazla da vaktinizi almayacağım. Hemen şablon paylaşımımızı da yapalım. Valla geçen gün size söyledim. Hangisini tercih ediyorsunuz? Şablon çok kişinin e, kabul ettiği için vallahi bu şekilde. Yani yorum yanına şablon yaptığın zaman yine aynı şekilde oluyor. Artık yani bir tercih maalesef bu duruma da geldi. Çünkü yorum yaptığımda da arka tarafa şablon koyduğumda izlenme, e, ortalama izlenme e, dakikalara bakıyorum. Yani on dört dakika video e, paylaşıyorum bazen. Bazen on dakika oluyor, bazen on sekiz dakika oluyor. Yani programın e, büyüklüğüne göre veya artık duruma göre. Ama izle, ortalama izlenmeye <laughs> baktığım zaman da iki dakika, iki buçuk dakika o civarda bir ortalama çıkınca da artık hani ben çaresiz kaldım. Yani bu şekilde benim için de iyi değil. Ama e, ne yapalım, arkadaşlarının vakitleri e, yokmuş. İnternet sıkıntısı yaşamış. Bazı arkadaşlar şablon e, fotoğrafını çekip yani o şekilde yapıyor. Valla ben bir şey <laughs> karışmıyorum artık. Sizin faydanıza bu şekilde gelirse bu şekilde devam edelim. E, yoksa normalde ben konuştuğum zaman bayağı konuşuyorum da. Ama demek ki bu şekilde e, sizin için uygun, ben de bir şey yapmıyorum. Bugün arkadaşlar güzel koşular var. Yine Prens Halim Sait e, Turhan koşusu var. altıncı koşuda ben burada sekiz on Tulumar'ı tek attım. Valla bayağı bir zor koşu. Tulumar çünkü e, bu mesafelerde çünkü sprint yapan bir isim. Bakalım e, yarışta bayağı süratli gidecek gözüküyor. Valla en son yarışta yedi nolu Battle for Glory bayağı bin metrelik sürat yarışında Ankara'da biliyorsunuz. Yani çok güzel bir sprint yaptı ve yarış kazandı. Yani spiker bile at neredeyse yarış kazanacak. Spiker hala o içerideki atlarla söylüyor. Çünkü <laughs> Salih Çelik yarış kazanacağını herhalde ummadı grup bir yarışı. Ama kazandı. Bayağı başarılı. Ama Battle for Glory'nin de bir evvelki yarışında Tulumar onu geçti biliyorsunuz. Yani Tulumar gerçekten ata göre e, koşan bir isim. Ben de bugün bu Taşlı Bol temsilcisi Kocakaya'ya zaten yerinde sprint yapıp bu grubu geçmesini bekliyorum. O yüzden benimki bugünkü banko limanım oldu. sekiz nolu Tulumar arkadaşlar. Yani genellemeye bakarsak yine güzel koşular var. Tabii ki zevkli koşular. Altınlar, ikramiyeler artık el yakıyor, can yakıyor, yürek yakıyor arkadaşlar. Aman aman dikkat edin. Gaza gelmeyin sakın ha. Gaza gelmeyin. Bu oyunlar bitmez. Zaten bu Ekim ayları genelde hep bu şekilde yapar. İşte başladı reklam yapmaya. İşte e, bir kişi bildi, yok on sekiz trilyon aldı, bilmem ne aldı. Yani bunların muhabbeti şimdi çok kişi cezbediyor. Hani ben de yakalar mıyım hesabına gidiyor ama dikkat edin, cebinizdekini boşaltmayın arkadaşlar. Yani bu işler bayağı hayırlı işler değil, onu söyleyeyim size. İnşallah gönül ister ki herkes tutsun da en azından şu yarış camiasından uzaklaşırsınız artık. Nevi temennimiz o arkadaşlar. Herkese şimdiden bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın derken arkadaşlar yorum yorumları lütfen yorumları e, Alakadar olun. Yani en azından bir like atın, şey atın, emoji atın, bir şey atın ama taş atmayın sakın ha, taş atmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.